Sağ olun hocam.
Boğazda ağrı var mı?
Var hocam.
Şöyle bir bakalım, bastıralım.
Evet hocam.
Ağrı var mı böyle bu şekilde?
Var hocam.
Tamam. Açar mısın ağzını? A diyelim. Buyurun, geçmiş olsun.
Teşekkür ettim hocam.
Şimdi sistem onu doldurdu, o boşluğu. Aslında bunu tabii oraya uygun şeyler bulmak gerekiyor. Bak şu an gitti o boşluk. Gezegen olduğu düşünülen veya yıldızla gezegen arasında bir gök cismi var. otuz sene öncenin teknolojisi, otuz yıl önce yapılan bir teknoloji ama tabii arada geçen zaman içerisinde dörtten fazla beş tane servis görevi gerçekleştirildi ve onun kameraları değiştirildi biliyorsunuz. Belli bir noktaya kadar onun bazı kabiliyetleri vardı. Bunlar biraz sınırlıydı. Bunları biraz daha geliştirmek gerekiyordu ki mesela diyelim ki bir gaz ve toz bulutunun arkasındaki yıldızları göremiyordu mesela Hubble. Çünkü hani onun donatıldığı yeteneklerden dolayı maalesef onu göremiyordu. Bir takım filtreler eklenmesi gerekiyordu ve işte sensörünün değiştirilmesi gerekiyordu. Aynı zamanda da bu detayları algılayabilmek için teleskopun çapının da genişletilmesi, büyütülmesi gerekiyordu. Hubble gönderildikten hemen sonra otuz yıl gibi uzun bir süre üzerinde çalışılan James Webb Uzay Teleskobu hazırlandı. Çok büyük çalışmalarla yapıldı. Dünyanın en büyük mühendislik projesi olarak biliniyor. Şu ana kadar yapılmış. Üzerinde on sekiz tane filtre var. Hubble'da bu kadar yok tabii. Hubble'da da var ama bu kadar detaylı filtreler yok. Daha çok e, sönük ışığı yakalamak üzere e, yapıldı üzerindeki enstrümanlar, kameralar. Bu bize hız da kazandırdı. Niye? Çünkü daha önceden Hubble'ın ancak bir hafta gibi çok uzun bir zamanda elde ettiği bir fotoğrafı, bir görüntüyü, mesela derin uzay, derin uzayda galaksilerin bulunduğu, çok büyük galaksi topluluklarının bulunduğu bir alana yöneltildi. Bir hafta gibi bir zaman sürecinde elde ettiği görüntü Hubble'da, James Webb'de sadece on iki saat gibi kısa bir zamanda elde edildi ve çok daha detaylı ve çok daha net, renkler çok daha canlı, görülmeyen bir takım galaksilerin görülmeye başladığı ortaya çıktı.
Kainatın yani o ilk büyük patlama olduğu, Big Bang patlamanın olduğu anın hemen dört yüz milyon yıl sonrasına kadar gidilebildi.
Evet,
Yani on üç nokta dört milyar yaşında olduğu düşünülen, yani galaksilerin on üç nokta dört milyar sene önceki haline şu anda gidilebildi. Neredeyse Big Bang'e kadar gidilecek ve gerçekten bu teorinin doğru olup olmadığı ortaya çıkmış olacak, anlaşılmış olacak. Yine simsiyah geliyor görüntü. Herhangi bir detay yok. Sadece çok parlak yıldızlar veya çok parlak galaksileri parlak birer nokta olarak görüyorum üzerinde. Onu NASA'nın yapmış olduğu bir program var. Aynı zamanda başka programlar, uygulamalar da var ama ben onu kullanıyorum daha çok. Onu da açıyorum. Her bir renk için ayrı bir siyah beyaz aydınlık ve karanlık noktalar olmak üzere olan böyle bir kare var. Her filtre için ayrı ayrı. Tabii bunların da renk değerleri var. Bilimsel olarak belirlenmiş. Yani mesela James Webb'te diyelim ki işte iki yüz otuz numaralı filtre veya öbüründe yüz on numaralı filtre kırmızı renktir mesela. Öbüründe turuncudur. Veya işte şu numaralı filtre yeşil renktir. Bunları atıyoruz. Bunlar da, bu renkler de tabii gök cisminde olduğu düşünülen maddelere göre belirleniyor. O andaki araştırmanın şeyine göre belirleniyor ve daha sonra bunlar görüntü işlemciler tarafından işleniyor ve nihai halka arz edilecek hale getiriliyor. Çok filtreli fotoğraflar oluyor. Çok fazla, birden fazla filtre oluyor ve e, panoramik fotoğraf, yani e, James Webb'in görüş alanı çok dar. Yani ancak parça parça çekebiliyor bazı bölgeleri. Çünkü çok fazla büyütmeye sahip. Ne yapıyor? E, çok geniş bir alanı çekmek için mecburen her bir alanı ayrı ayrı fotoğrafta mesela otuz panelden oluşan bir kare düşün. Haliyle ne oluyor? Bir kare üç gigabayt mesela gibi çok büyük rakamlar. Haliyle bu bilgisayarın da gücü bunu kaldırmaya yeterli olmayınca güçlü bir bilgisayar lazım. Çok çok güçlü. Ne yapıyor? Bu biraz zaman alıyor. Yapıyorsunuz, üç saat uğraşıyorsunuz mesela, beğenmiyorsunuz. Ertesi gün bir daha yapıyorsunuz. Bir üç saat daha harcıyorsunuz. Bu böyle yani bir günümüzü alıyor bazen toplamda. Yani yirmi dört saatimizi aldığı da oluyor. Bazen üç hafta sürüyor mesela. Deniyorsunuz, olmuyor. Tekrar bir daha baş. İnsanların ve NASA'nın geri dönüşünden bana, geri dönüşünden doğru yolda olduğumu düşünüyorum. Bu da benim için güzel bir e, yani kıstas diyeyim, ölçü diyeyim.
Ama şöyle bir durum var.
Çünkü adam Türkiye'de
Değil. Ne olduğunu söylüyorum. Aynı şekilde organize ediyor.
bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana NASA'nın günün astronomi görseli dediğimiz ve her gün yirmi dört saat boyunca yayınlanan bazı fotoğrafların seçildiği bir kanal var. Daha önce oraya gönderiyordum. Hala gönderiyorum fotoğrafları. Orada şu ana kadar beş tane çalışmam adımla yayınlandı. Her biri birer gün olmak üzere. Ve onlara bir takım haklarını vermiş oldum ben. İsterlerse başka yayın organlarında da yayınlayabiliyorlar NASA'nın. Ben bunu daha öteye nasıl götürebilirim diye NASA'ya bir mail göndermiştim. Onlar da dediler ki daha önce hiç yayınlanmamış bir çalışma, bir gök cismi bulabilirseniz, çünkü arşiv çok geniş. Hubble'da dört milyon fotoğraf var. James Webb'in de her geçen gün artıyor. Şu an bilmediğimiz bir sürü çalışma var belki de yapılıyor şu an. Hala çekiyor çünkü. Hiç boş kalmıyor. Sürekli çekim yaptırtıyorlar. Zamanla o da birikecektir yani. Şu an bile bir sürü fotoğraf oldu ki. Bakarken zamanında böyle birkaç tane çalışma yapmıştım. Ve onların hiçbir yerde olmadığını gözlemledim. Bir tanesini paylaştım. Aradan bir üç hafta geçtikten sonra bana bir mail geldi. Sizi kutlarım, tebrik ederim. Güzel bir, mutlu bir haber vereceğim size. İşte şu tarihte yayınlanacak. Kesinlikle linki paylaşmayınız diye böyle bir mail aldım NASA'dan. Çok mutluluk verici bir şeydi. Gerçekten de o gün benim adıma teşekkürle bütün sosyal medya hesaplarını NASA'nın, birden fazla var çünkü sadece bir tane yok. Ve tabii ana asıl sayfa NASA'nın kendi Instagram sayfasında yayınlandığında bir buçuk milyona yakın beğeni ve iki binin üzerinde yorum aldım. Bu da beni çok mutlu etti. Ee, geçtiğimiz günde yine göndermiş olduğum ikinci çalışmayı da bu şekilde yayınladılar.
Ben vallahi cüzdanımda bile bırakılmayacak. İkincisi niye ben diyorum?
Bak bunu Ankara'ya sor, ona göre sorumlu. Çünkü bölge içerisinde. İl içi, bölge içerisinde olsa bir türlü yetmiş altmışar bin lira para kazanmış. Çünkü o kapasiteye göre ben biliyorum. Yok ben iki bin konuştu, iki bin yirmi lira. İlk biz bir şeye, ciroya onun